Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını Üniversitenin önünde Ferit Seyran Abdü'nün sahnesi seçiliyormuş. Kamera arkası görüntüler sızdı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Yağmurlu havada Ferit'ten Seyran'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Kamera arkası Yalı Çapkını'nın elli beşinci bölümden sıcak görüntüleri sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını hayranlarının hepsini kanalıma bekliyorum. Güzel paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Biliyorum fazla paylaşım yapmıyorum. Elimden geldiği kadarıyla fazla paylaşımlarla gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Akşama özel güzel paylaşımlarla, güzel videolarla ancak sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın. Gelen videolarımızda tekrar yeniden görüşmek dileğiyle.